Alo?
Abi, benim.
Müjde? Kızım.
Çok merak ettin mi?
Aklım çıktı be. Neredesin? Niye haber vermedin?
Üf, öyle emir aldım abi, affedersin.
Başlatma emrine be kızım. İyi misin? Bana bak, doğruyu söyle bana. Heriflerle çatışmışsın. İzledik burada. Yine buldular mı seni?
Yok abi, rahatım, merak etme. Yalnız fazla vaktim yok. Az önce amirimle konuştum. Akşama uçağım kalkıyor.
Nereye?
Ben de bilmiyorum. Yurt dışı görevine yolluyorlar. Detayları havaalanında öğreneceğim. Yine ayrılacağız ama üzülme ne olur.
Yok yok, üzülmem, sen korkma. Gitmen daha iyi. Ne Kenan belası olur başına ne de diğerleri. Uzakta olursan içim rahat olur. Bana bak. Beni görmeden gitmeyeceksin değil mi?
Olur mu hiç öyle şey? Her zamanki salaş balıkçıda buluşalım mı?
Olur kardeşim. Dikkat et kendine.
Gözün aydın Oktay.
Sağ ol.
Dedik sana o kadar. Bakmış kız başının çaresine işte.
Yemeğe çağırıyor. Gelsenize siz de. Biraz kafa dağıtırız.
Yok kardeşim yok. Biz sizi yalnız bırakalım.
Tabii.
Ya gelin işte abi. Ya o kadar kahrımı çektiniz. Bir yemek ısmarlarım, ödeşiriz ha. Hadi.
Vallahi ben acıktım aslında ama...
Ha?
İyi gidelim, tamam gidelim hadi.
E hadi o zaman.
Hadi.